Herkese merhaba. Bu videomuzda DDT4ALL yardımı ile Megane 4 araçlarda sinyal verilen taraftaki gündüz LED'i nasıl kapatılır bunu göstermeye çalışacağım. Videodaki araç 2016 model, yani Faz 1 GT Line donanım paketli Megane 4 hatchback. Aracın orijinalinde sinyal lambaları ve gündüz LED'leri karşımızda gördüğümüz şekilde yanıyor. Biz bunu değiştirip Mercedes, Audi marka araçlarda da gördüğümüz gibi sinyal verilen taraftaki gündüz LED'ini devre dışı bırakacağız. Bu işlemi her zamanki gibi DDT4ALL yazılımı ile yapacağız. Şimdi işlemleri yapmak üzere bilgisayar tarafına geçiş yapalım. Uygulamayı açtım. OBD2 cihazının bağlı olduğu portu seçip araca bağlanıyorum. Araçtaki ünitelerin, beyinlerin versiyon numarasını bilmediğim için uygulama üzerinden otomatik tarama işlemi yaptırıyorum. Tarama işlemi tamamlandı. Bütün üniteler sol tarafta listelendi. Buradan USM'yi seçiyorum. Bu ünite aracımızdaki UPC ünitesine karşılık geliyor arkadaşlar. Yani motor bölümündeki sigorta kutusu. Aşağı tarafta açılan seçeneklerden Lights'ı buluyorum. Alt menüdeki Lights Configuration sayfasına giriyorum. Açılan sayfada drl inhibit by flasher parametresini görüyoruz. Bu parametrenin hala hazırda 0 değerinde olduğunu görüyoruz. Bu değeri 1 ile değiştirip uzman modunu açıp komutumuzu gönderiyoruz. Komutu gönderdikten sonra sayfadaki bazı parametrelerde no data ibaresini görüyoruz. Burada ters bir durum yok. Farklı bir sayfaya girip tekrardan Lights Configuration sayfasına girdiğimiz zaman yaptığımız işlemin sonucunu görebiliyoruz. Inhibit by Flasher değerinin bir şeklinde değiştiğini teyit ediyoruz. Verdiğimiz komutun başarıyla çalışıp çalışmadığını görmek için de araç dışına çıkıp gündüz ledlerimizi inceliyoruz. Görüldüğü üzere komutumuz başarıyla yerine getirildi. Sinyal verilen taraftaki gündüz ledi söndü. Sizler de aynı adımları takip ederek araçlarınızdaki bu görsel özelliği kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.